Küfre girdi. Susun demiş ya. Bak duyduğumuz haberi hemen değerlendirmenin tehlikesine bak. Zaten Allahu Teala diyor ki araştırmadan karar vermem. Susun diyor. Ammar bir gelsin diyor. Ammar geliyor. Ammar diyor, sen diyor onu söylerken diyor içindeki halin neydi? O da diyor ki onlara kinim daha da arttı. Allah ve Resulünün muhabbetine asla zarar vermedi. Dilimle söyledim diyor. Allahu Teala da ayette diyor ki Ammar'ın diyor kalbine o inkar inmedi diyor. Onun kalbi mutmaindir Allah ve Resulüne karşı. Ammar diyor yine böyle hallerde kalırsan yine inkar et diyor. Sahabe de diyor ki onun imanı kalbinde mutmain karar kılmıştır, imanına zarar vermemiştir diyor. Ama diyor ki babası diyor annesi azimetle hareket ettiler. Bu da ruhsata sarıldı. Ama onların yaptığı bundan daha güzel diyor. Onlar azimetle, bu da ruhsata sarıldı diyor. Bu hayat diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmişler. Demişler ki Ammar böyle, Yasir böyle, Bilal-i Habeşi böyle. Yani bizim suçumuz ne? Bir iman ettik demekle yani bu adamlar bize bu kadar eziyet ediyor. Ne zamana kadar bu eziyet demişler. O da demiş ki ya sizden önceki kavimler demir taraklarla tarandılar. Ateşlerde yakıldılar. Acizlenmediler. Size ne oluyor demiş ya. Allah ecrinizi verecek. Yoksa siz inandığınıza pişman mı oluyorsunuz? Vaz mı geçeceğiniz? Hayır ya Resulallah. O zaman sabır demiş. Yani herkes imtihan oluyor. Herkes. Oğluyla, kızıyla, komşusuyla, parasıyla, arabasıyla, kendine Allah bir hastalık veriyor, hasta. Herkes imtihan oluyor, daha da olacak. İmtihanın biri bitince bitmiyor. Dahası geliyor arkası. Dünya bu.
Dünya imtihan dünyası.
İmtihan dünyası yok öyle. Zalike bima asav ve kanu ya'tedun. Onlar isyan ettiler, aşırı gittiler. Yani Allahu Teala diyor ki itidal üzerler. Şimdi bize gelince Allahu Teala bize bunu niye anlatıyor? Yani sabır edin, itidal elden bırakmayın. Allahu Teala ne emrediyorsa onu yapın, neleri nehyediyorsa ondan kaçın. Hadise bu. Allah sonumuzu hayretsin. Rabbim kaldıramayacağımız şeyle imtihan etmesin. Allah memleketimizi mevcut sıkıntılardan muhafaza buyursun. Rabbim günahlarımızı affetsin, geçmişlerimize rahmet eylesin. El Fatiha.